Evet arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar yeni başlayanlar için, parası olmayanlar için çok güzel bir para kasma yöntemi göstereceğim arkadaşlar. Önceki videomuzda arkadaşlar bazı arkadaşlarımız e, yeni başladığı için önceki sistemleri yapamıyordu yani. Slime bloğu falan alamıyordu yani. Yeni başladığı için parası yoktu. Bugün arkadaşlar yeni başlayanlara özel çok güzel bir para kasma yöntemi göstereceğim arkadaşlar. Hem çok kazançlı hem çok kolay arkadaşlar. Hiç lafı uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar öncelikle çöl biyomunda olmamız gerekiyor. Yani çöl biyomu kum, kumların olduğu yerlere gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani e, ben şimdi göstermelik olarak böyle küçük bir kumluk alan bile bana yeterli arkadaşlar. Fakat siz e, çöl alanda yapsanız daha iyi olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hiç paranız yoksa e, bir tane kürek yapmanız yeterli arkadaşlar. En az bir tane küreğiniz olması gerekiyor. Kürek de arkadaşlar bulmak gerçekten çok kolay. Nasıl bulacağız diye sorarsanız e, bu şurada bakın anahtar yazıyor arkadaşlar. Anahtar on altı dakika var falan yazıyor. on altı dakika var yazıyor arkadaşlar. <clears throat> Bu anahtar bir saatte bir anahtar veriyor size arkadaşlar. Anahtar verdikçe de warp şu şekilde warp kasalar yazarak gidiyorsunuz ve oradaki anahtarı açıyorsunuz arkadaşlar. İçinden e, kılıç çıkıyor, balta çıkıyor, kürek çıkıyor, kazma çıkıyor. Oradaki kürek bile yeterli olur sizin için. Ha, eğer ki onu yapamadıysanız arkadaşlar normal bir kürek yapsanız bile yeterli. Şimdi arkadaşlar hiç lafı uzatmadan yavaştan göstereyim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bakın. Order. Buraya send yazıyorum. Bakın burada kum alan arkadaşlar var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Buradan kasıp kasıp bunlara satıyorsunuz arkadaşlar. Şu an e, okul saatleri olduğu için pek e, şey yok burada. Kum siparişi yok. Fakat genelde on on beşe kadar çıkıyor yani. Şimdi şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Biraz kürekle kastıktan sonra arkadaşlar T N T alın. Gördüğünüz gibi T N T alın arkadaşlar. O da yani şu an satışta var mıdır bilmiyorum. Fakat ben almıştım sabah. Ee, on beş K'ya bir siteyi vardı arkadaşlar. on beş K'ya alabilirsiniz rahat bir şekilde. Şimdi arkadaşlar T N T'mizi şu şekilde koyuyoruz. Bunu patlatıyoruz arkadaşlar. İstiyorsanız şu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın gördüğünüz üzere arkadaşlar bütün kumları patlattı. Gördüğünüz gibi iki stack kum çıktı arkadaşlar. Şuraya koyalım. Bakın şu şekilde gelsin şuraya kadar.
Bu arada totemimizi de alalım, ne olur ne olmaz. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bunu da patlatalım. Bakın bayağı kum geliyor arkadaşlar. Yani bu T N T taktiği çok kolay. Yani on beş K yaptıktan sonra arkadaşlar gidin bir tane T N T alın. Bir stack. Böyle rahat rahat kalsın. Böyle döngüye sokun arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size bakın. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bayağı kum topladık şu an. Bak. Daha da çıkıyor. Bakın şu an envanterim neredeyse doldu arkadaşlar. Evet. Şimdi bunları şalkırımıza koyalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çok basit bir sistem. Yani hiç uğraştırmıyor sizi. Yani çoğu kişinin de kullandığı bir sistem arkadaşlar. Yani hiç uğraşmadan direkt kolaydan para kasıyoruz arkadaşlar. Şimdi hatta gelin hep beraber bu yaptıklarımızı satalım ve bakın gördüğünüz gibi kırk yedi tane daha T N T'm var arkadaşlar. Buradan order'a giriyoruz. Buraya send yazıyoruz. Hangisi alıyor? sekize var arkadaşlar. Burada ama bayağı az var. Hepsini almayacak. Bakın arkadaşlar sekiz K aldık. Dediğim gibi arkadaşlar şu an okul saatleri olduğu için pek kum siparişi yok. Hep ucuza kalmış burada. Yani kimse satmıyor bunlar arkadaşlar. Bu yüzden böyle az kalmış. Yoksa okul saatleri dışında arkadaşlar bayağı sipariş oluyor. Dediğim gibi bakın kırk yedi tane daha T N T var. Ben şu an göstermelik olarak fazla kasmadım. Yani fazla patlatmadım T N T'yi. Siz arkadaşlar hepsini patlatırsanız yani beş on dakika bir şey sürer zaten. beş on dakika içinde gerçekten çok güzel para kazanırsınız arkadaşlar. Yani yeni başlayanlara önerdiğim sistem budur arkadaşlar. Önceki videolardaki, önceki videodaki yorumlara göre hareket ettim arkadaşlar. Böyle bir sistem buldum. Umarım hepiniz kazanırsınız arkadaşlar. Bugünlük daha videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten destekleriniz benim için çok önemli. Videoya like atıp kanala abone olursanız dediğim gibi çok sevinirim arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz.